Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sıfır ve ikinci el araba fiyatlarının yükselmesi, son ÖTV zammının da eklenmesiyle birlikte araç almak isteyenleri iyice zorlamaktadır. Hemen her gün artan araç fiyatları, para biriktirip araba alma hayalinde olan kişileri kara kara düşündürüyor. Dizel motorlu, orta donanımlı küçük sınıf bir otomobilin fiyatı bile 100.000 TL sınırına dayandı. Doğal olarak ikinci ellerde sıfırlara paralel olarak yükseliyor. Geçen sene alınan sıfır bir aracın değeri bu sene 50 ila 100.000 TL arasında yukarı yönlü çıkmış durumda. 2000 öncesi alınan sıfır bir aracın kontağını çevirdiğiniz andan itibaren fiyatı düşerdi. Bunun sebebi ise bugün aracın artık altın gibi, dolar gibi, euro gibi yatırım aracı olarak kullanılmasıdır. Bu bilgilerin hasarlı araçla ne ilgisi var diyebilirsiniz. Şu ilgisi var. Artık iyi bir otomobile binebilmek için bazı alternatifleri araştırmaya başlamamız gerekiyor. Konuyu hasarlı araçlara getirecek olursak, ilan sitelerinde gördüğümüz hasarlı araçları kimler alır sorusu mevcut piyasada bir seçenek olarak karşımızda duruyor olabilir. Özelliği iyi bir aracı uygun fiyata alıp kullanma fikri şahsen benim de kafamı kurcalıyor. Öncelikle bu tip araçların ticaretini yapanların olduğunu söylemekte fayda var. Hasarlı araçları alıp olduğu şekilde alıp satanlar ya da parçalarını ayırarak yedek parça ticareti yapanlardan bahsediyorum. Bazıları da bu tip araçları toplayıp yürür hale getirdikten sonra satıyor. Bu insanların amacı o otomobile ya da araca binmek değil, tamamen ticaret odaklılar. Tabi her meslekte olduğu gibi bu işi iyi yapan da var, yapamayan da. İyi niyetli olan da var, tabii ki kötü niyetli olan da. Mesela size araç hasar kayıtlı diye ucuza satıyor ama çok kötü toplanmış. Bunlara dikkat etmek lazım. Aksine hasarlı bir aracı neredeyse fabrikadan çıkmış gibi toplayanlar da var. Dediğim gibi her iş böyledir. İşi iyi yapanı bulmak tabii ki alıcının görevi. Uygun fiyata yüksek model bir araç almak tabii ki cazip. Ama işin içine güvenlik söz konusu olduğunda hasarlı bir aracı almaya niyetlenmek zor olabilir. Ama bu kadar panik yapmaya da gerek yok. Sıradan bir ikinci el araç alırken yapılan kontroller uygulandıktan sonra bu işi iyi bilen bir ustaya gösterip ya da daha doğrusu düzgün çalışan bir ekspertiz firmasına onaylatıp hasarlı araç alınabilir. Bunun tek faydası daha uygun fiyata daha donanımlı ve yüksek model bir araca binebilmek olur. Satarken de yine uygun fiyata satarsınız. Tabi bunu önerir miyiz? Genelleme yapmak zor. Belli durumlarda hasarlı araç alınabilir diyerek buna şerh düşelim. Mesela almayı çok istediğiniz, ihtiyacınız olan bir araç düşünün. Aileniz büyüyor, bütçeniz az, iyice kalabalıklaştınız. Geniş bir aracı almayı düşünebilirsiniz hasar kayıtlı. Yine tekrar etmekte fayda var, gerekli kontrollerin yapılması kaydıyla. Aslında bir de görünmeyen eksiklikler olabilir. Araç güvenli bir sürüş sunacak şekilde iyi toplanmıştır ama orijinal parçalar yerine yan sanayi vardır. En basitinden farlar ve tamponlar. Bunları tespit etmek zor olabilir. Ağır hasar kayıtlı her araç kötü mü diye soracak olursak son dönemde işler iyice karıştı. Bazen ağır hasarlı bir araçta gerçekten önemli bir sorun olmayabiliyor. Sigorta şirketinden çok para almak için servislerde fiyatlar şişiriliyor. Ya bunları duymuşsunuz, bu tarz örnekleri. Bakıyorsunuz araç ağır hasar kayıtlı ama değişen parça bile yok. Tabi bunun tersi de mümkün. Unutmamak gerekir ki otomobil mekanik bir ürün. Aklınıza gelebilecek her tür hasar onarılabilir. Her tarafı pas içinde olan bir araç bile fabrikadan çıkmış hale getirilebiliyor. Sigorta şirketlerine göre hangi araçlar hasarlı ve hangi araçlar hasarlı olarak kabul ediliyor diye soracak olursak, ekspertiz incelemesi sonrasında onarım masrafları aracın piyasa değerine yaklaşıyorsa bu araç ağır hasar kayıtlı olarak kodlanıyor. Genellikle sigorta şirketleri hasarlı aracın tamir masrafları aracın piyasa değerinin %70'ine yaklaştığında bu aracı ağır hasarlı olarak onaylıyorlar. Tabi burada marka model de önemli. Bir tamponu 10.000 TL olan araç da var, 200 TL olan araç da. Şimdi diyeceksiniz ki o aracın piyasa değeri de aynı oranda daha yüksek. Doğru ama her zaman durum bu şekilde olmayabiliyor. Bildiğiniz gibi premium araçlar daha fazla değer kaybediyor. En azından öyleydi. Bundan sonraki piyasa şartları nasıl olur bekleyip göreceğiz. Örneğin 2010 model bir Mercedes ya da BMW'nin piyasa değeri çok yüksek olmayabilir. Ama yedek parça fiyatları hala yüksek. Bu nedenle bu tip araçlar kaza yaptığında hasar çok yüksek olmasa bile perte ayrılabiliyor sigorta şirketleri tarafından. Hasarlı araçları kimler alır sorusunda genelde ticari işletmeler diye söylemiştik zaten. Çoğunlukla halkımız hasarlı araç satın alıyor ama toplandıktan sonra. Yani kendisi alıp toplayan çok az var. Elini taşın altına koymaktan çekinmeyen kişiler istediği gibi bunu toplayıp düzeltebilir, kullanabilir. Bu insanlar genelde daha otomobilci diye tabir ettiğimiz, çevresinde mutlaka tamirci bir arkadaşı olan, yedek parça sektörünü bilen kişiler oluyor. Bunun dışında ben hasarlı bir araç alayım, giderim ustayı yaptırırım fikri çok da sağlıklı gözükmüyor.
Bu kişiler de genellikle bu araçları kâr etmek için alıyorlar. Ama içlerinde az sayıda da olsa bilmek için bu işlere girenler de var. Bahsettiğimiz gibi hasarlı araçların tamiri büyük özen gösterir. Eski performansına dönebilmesi için işinin ehli insanlara ihtiyaçları var. Özellikle şasi hasarları itina ile onarılmalıdır. Motor ve mekanik hasarlar da önemlidir elbette ama ikinci planda kalır. Bazen elektronik ve elektrik hasarlarının tamiri daha zor olabiliyor. Eğer şasi iyi toplanmışsa mekanik montaj çok zor olmaz. Çünkü bütün parçalar yerine rahatlıkla oturur. Yine tekrar etmekte fayda var. Hasarlı bir araç iyi toplanmamışsa tamir sürecinde yapılan ufak bir hata bile önemli bir can kaybına neden olabilir. Sizi zor durumda bırakabilir. Evet, kaza yapmış bir araç almak mutlaka risk barındırır. Örneğin hava yastıkları ciddi şekilde kontrol edilmelidir. Eğer patlamış ve tamir görmüşse o araçtan uzak durmakta fayda var. Aslında genel kanının aksine her hava yastığı patlaması büyük bir kaza belirtisi değildir. Hava yastığının patlaması için hız, çarpılan açı, birçok kritik nokta var tabi bu noktada düşünmemiz gereken. Bunların tam tersi de mümkün. Bu konuda son olarak şunu söyleyebiliriz. Modern bir otomobilde çarpmanın şiddeti, hızı, açısı gibi etkenler bir araya geldiğinde gerekirse hava yastığı mutlaka açılır. Bu konuda herhangi bir tereddüt etmeye gerek yok. Hasarlı araç demişken bir de bizde boyalı tavan klişesi var. Buna takıntısı olanlar ciddi oranda toplumumuzda mevcut. İlk anda takla atılmış izlenimi verir tabii ki. Dediğim gibi iyi kontrol etmekte fayda var. Dolu hasar nedeniyle 2020 model bir aracın tavanı bile boyanmış olabiliyor. Hasarlı araç alınır mı? İşte bu sorunun cevabını bu videomda anlatmaya çalışıyorum. Her zaman olduğu gibi asıl soruyu kendinize sormalısınız. Bütçenizin el vermediği bir aracı satın alabilmek için düşünülebilir. Ama gerçekten ihtiyacınız varsa. Daha gösterişli bir araca sahip olayım, etrafımdaki insanlar premium bir araca biniyor desinler diye hasarlı bir araç almanın mantığını varın siz düşünün. Yani gösteriş için bu işe girilmez bence. Karar sizin. Sanki piyasa şartları bizlere hasarlı araç almaya itecek gibi görünüyor. Önümüzdeki süreci yakinen takip edeceğiz. Bakalım karşımıza neler gelecek. Hasarlı araç benim düşündüğüm bir fikir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.